Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri, Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun. Elhamdülillah Afrika'dayız. Sizler için buradayız. Garipler için, mazlumlar için, kardeşlerimiz için buradayız. Sizlerden aldığımız emaneti inşallah birazdan kardeşlerimize teslim edeceğiz inşallah. Rabbim bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızdan Rabbim binlerce kez razı olsun inşallah. Bakın şu çocukları, güzel insanlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu çocuklar ne şartlarda yaşıyorlardı? Üstlerine bakın, başlarına bakın. Sefalet içinde, sıkıntı içinde. Bir yudum su almak için saatlerce güneşin alnında gidiyorlardı. Şu an hava kırk beş derecenin üstünde. İnanın ki durmaya da zorlanıyoruz, konuşmaya da zorlanıyoruz. Ama elhamdülillah sizler ne güzel bir karar verdiniz. Kıymetli güzel insanlar bir araya geldiler elhamdülillah. Çiğdem Hanım'ın önderliğinde elhamdülillah bizler de buraya sizlerin isimlerini yazdık. Rabbim de inşallah cennetlikler listesine yazsın. Rabbim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine nail olan kullar arasına yazsın. Rabbim inşallah bütün sıkıntılarınızı gidersin. Rabbim inşallah sizleri güzel insanlarla karşılaştırsın. Sizler ki şu yavrucaklara ya, bakın güzel insanlar, bunlar nerede yaşıyorlar? Yaşamış oldukları yerler buralar. Buralarda yaşıyorlar. Hayatlarını sürdürüyorlardı. Görüyorsunuz şu minik yavrucakları ya. Günahsız yavrucakları görüyorsunuz. Üstlerine bakın, ayaklarına bakın, memnuniyetlerine bakın. Elhamdülillah sizler bu, bu çocukları sevindirdiniz. Rabbim de sizleri sevindirsin. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Rabbim sizleri peygamberimizin şefaatlerine nail eylesin. Bu kuyudan çıkacak damlalar adedince Rabbim sizlere derece versin, mükafat versin, güzellik versin inşallah güzel insanlar, kıymetli müminler. Telefon kapandığından dolayı kısa tutuyorum duayı, kusura bakmayın. Kuyumuzun açılışını yapalım. Kardeşlerimize teslim edelim. Ondan sonra inşallah yeni kuyularda buluşmuş olalım inşallah. Ahi pompa. Elhamdülillah kuyumuza geldi elhamdülillah. Bakın berrak tertemiz suyumuz. Ne kadar serin su elhamdülillah. Metrelerce derinlikten elhamdülillah geldi. Yavrucaklara inşallah içirelim. Gel taal. Taal esfal. Taal. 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 İçirelim şöyle yavrucaklarımıza maşallah. Elhamdülillah. Bak bak bak. Ciğerleri kavrulmuş yavrucaklarımızın ya. Ciğerleri kavrulmuş yavrucaklarımızın ya. Sizler bu çocukları inşallah bu sıkıntıdan kurtardınız ya. Rabbim de sizleri bütün sıkıntılarınızı gidersin inşallah güzel insanlar, kıymetli müminler. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah kuyumuzu kardeşlerimize teslim edelim inşallah. Çok teşekkür ederiz. Derviş Derneği hayır sahipleri Afrika'dan selamlar. Çok teşekkür ederiz. Şengül Hanım Afrika'dan selamlar. Sellimu.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.